Yani biz e, Boğaziçi öğrencileri olarak yani ne e, Boğaziçi öğrencisi ya da dışarısı diye bir ayrımı, devletin e, kırk gündür direnişimize yapmaya çalıştığı ayrımı kabul etmiyoruz. dokuz tutuklu arkadaşımız, onlarca ev hapsindeki arkadaşımız alanlarda e, bizimle birlikteydiler. E, onlarla hep beraber direndik ve e, onlara buradan selam yolluyorum. E, onlar da bize ke- e, selamlarını yolladılar. E, Ev hapsi, ev hapsi vererek arkadaşlarımızı evlerine kapatmaya ve bir daha bizimle olmamalarını sağlamaya çalışıyorlar. Biz bunu e, kabul etmiyoruz. Hepsiyle temas halindeyiz ve bize e, selamlarını e, yolluyorlar. E, güçlü mesajlarını veriyorlar. Biz direnişimizi sürdürmeye devam edeceğiz. Bu direniş ve kayyum sadece Boğaziçi Üniversitesi'nin problemi değil. E, diğer üniversitelerde, belediyelerde, belediyelere atanmış kayyumlar var. Bu yüzden e, herkesin buna karşı çıkması oldukça normal bir şey ve biz sadece demokratik protesto haklarımızı kullanıyoruz. Demokratik protesto haklarımızı kullanmamıza dahi e, izin vermeyen bu dev, e, devlet e, korku içerisindedir. Kendisi bu yarattığı korku iklimini yönetemediği için sürekli olarak gözaltılarla, ev hapisleriyle, tutuklamalarla e, yıldırmaya çalışıyor. Bu direnişi bastırmaya çalışıyor ama yapamıyor. Biz e, diğer öğrenci arkadaşlarımızla, gençlerle dışarıda buluşmaya, Boğaziçi Üniversitesi içinde direnmeye devam edeceğiz. Bu direnişi e, yıkam- yıkamayacaklarını tekrar tekrar söylüyoruz. Kendilerinin e, yönetemediği bu sistemde biz arkadaşlarımızla Çağlayan'da buluşmaya, onlarla e, gözaltında buluşmaya ve e, bu direnişi sürdürmeye e, devam edeceğiz.